Merhaba arkadaşlar. Bu videoda online iki kişinin aynı anda birbiriyle karşılıklı oynayabileceği bir oyunu nasıl yaparız Flutter'da bunu göreceğiz. Tabi bu tek parça olmayacak, bundan eminim. Ki neden tek parça olmayacak onu da zaten anlatacağım. Ama öncesinde şunu belirteyim, eğer gerçekten bu içerikten yararlanmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü çok önemli detaylardan bahsedeceğim. Yani sonraki videoları sonuna kadar izlemeseniz de benim için fark etmez. Onu da keyfiniz bilir ama gerçekten yararlanmak istiyorsanız en önemli parça bu parça olacak. Neden tek parça çekmiyorum? Çünkü e, mesela şu videoyu, şu anki videoyu ben QuickTime'le çekiyorum. Önce oyunu göstereyim nasıl olduğunu, sonrasında diğer detaylardan bahsedeyim. Şimdi başla dedim. Bakın top burada hareket ediyor. Diğer yere de yansıyor. Ben burada birinci karakteri yukarı doğru hareket ettirdiğimde sağ taraftakine dikkat ederseniz burada da değişiyor. Yeniden başlattım. Tabii şu anda burada yeniden başlattığımda değişiklik oluyor. Burada başlamıyor. Fakat başla dediğimde topun ve kullanıcının konumunu burada görüyorsunuz. Yani canlı olarak diğer tarafa da yansıdığını görmeniz burada önemli benim için. Ee, şimdi burada güzel akıcı bir şekilde görüyorsunuz ki top çok yavaş bir şekilde ilerliyor. Onu hızlandırabiliriz de zaten videoyu hazırlarken, bunu sıfırdan yaparken daha hızlı hale getiririz. Neden videoyu parça parça koyuyorum? Onunla ilgili şurada mesela bir videom vardı benim. Bu attığım videoyu ben başka programda çektim. D U Recorder mi, Recorder mı artık her ne karın ağrısıysa. Ama mesela bir hatam, şu sesi de kısayım. Bakın animasyon burada çok akıcı değil. Fakat akıcı bir şekilde görünmesi için ben bunu ee, şu aşağı çekeyim. Başka bir video daha atmıştım liste dışı. Yani o videonun altına da yorum olarak bunun linkini koymuştum. Linke tıklayanlar bakabilsin diye. Hani akıcı bir şekilde burada görebiliyor kullanıcılar. Bakın burada herhangi bir tıkanma, donma vesaire yok. Ötekini başka programda kaydetmiştim. Bunu da QuickTime'da kaydettim. Şimdi QuickTime'da kaydedince elbette güzel kaydediyor. Hem dört K kaydediyor. dört buçuk K, gerçi benim ekran dört buçuk K kaydediyor. Ee, hem de yüksek yenileme hızında kaydediyor. Fakat öteki programla çektiğimde düşük yenileme hızında, bu refresh rate mi deniyor artık ne deniyorsa, e, düşük bir şekilde bunu çekiyor. Ama avantajı da boyutu küçük oluyor. Şimdi bu videoya mahsus bunu QuickTime'la çekiyorum ki oyunu net akıcı bir şekilde görebilin diye, tıkanmalarla, donmalarla vesaire olmasın diye. Ee, sonra şimdi şunu aşağı alıyorum. Buraya tekrar geleceğiz. Burada göstermek istediğim başka şeyler var. Hatta göstereyim şimdiden. Soket programlamayı kullanacağız doğal olarak. Bununla ilgili de benim mesela Udemy'de kurslarım vardı. Gerçi Udemy'den elimi eteğimi çekeli çok oldu. Ama mesela iki bin on beş güncelleme tarihi. Yani ben bunu iki bin on üçte ya da iki bin on dörtte yayınlamıştım bu kursu. Yani on yıl önce. Mesela burada da soket programlamayı anlatmıştım. Tabii soket programlama deyince birçok protokol giriyor içerisine. Ben sadece iki protokolü anlattım. Örneğin S M T P gibi mailleşme protokolleri de var. Ya da H T T P gibi. Ya da işte iki bin on dokuz yılında çektiğim bir Java kursu vardı. Burada da yine soket programlamayı anlatmıştım. Bayağı teferruatlı bir şekilde anlatmıştım. Onunla ilgili örnek de yapmıştım. İşte bir chat uygulaması, sonra bir not defteri uygulaması da yapmıştım. Yani farklı platformlarda kullanabileceğiniz bu bulut uygulamaları gibi tıpkı. Neyse, bunları kapatıyorum. Burayla işimiz kaldı mı? Kaldı. Evet, şunu açayım. Aşağı alayım. Burayı tekrar göstereceğim. Şimdi bu videoda anlatacağım şeyler oldukça önemli. Çünkü temelini oluşturacak ve anlamanız için, anlayarak yapmanız için en önemli kısım bu parça olacak. Yani bu videoda anlattıklarımı siz başka oyunlarda yapabileceksiniz. Aslında zor olmadığını da göreceksiniz. Zor olmadığını ispatlar nitelikte bir video olacak. Şimdi bir online oyun yapıyoruz. Tabii şu anda biz ikisini de aynı bilgisayarda açtık. Bu mobil, e, emülatörde açtım. Bunu da bir masaüstü uygulaması gibi açtım. Flutter'ın çoklu platform desteği olmasının yararını kullandım. Ama online oyun deyince aynı cihazdan oynanması gerekmiyor. Farklı cihazlardan oynanabilmesi gerekiyor. Hatta farklı konumlardan dahi oynanabiliyor olması gerekiyor. Bununla ilgili detayları da göstereceğim. Tabi burada ben bunları anlatırken doğal olarak tek bir bilgisayardan gösteriyorum ama ben anlatırken ikisini farklı, örneğin farklı ülkelerde ya da farklı şehirlerde oynayan kullanıcı olarak düşünün bunları. Bu videoda, hatta bundan sonraki kısımlarda da bu seriyi bitirene kadar, ki kısa bir seri olacak, yani gözünüz korkmasın, aslında uzun bir video olmayacak.
Ee, bunları bitirene kadar dediğim gibi bunları ayrı kullanıcılar, ayrı cihazlar ve ayrı konumlarda olarak düşünün. Şimdi buradaki kullanıcının hareketlerinin karşı tarafa da gitmesi için, karşı tarafta da gözükmesi için bir veri aktarımı olması gerekiyor. Bunun için soket programlamaya ihtiyacımız olacak. Zaten yazılım dünyasında veri aktarımı dendiğinde ki içerisinde dosya aktarımı, işte WhatsApp'tan attığınız bir mesaj, yani bütün verileri kapsıyor. Veri aktarımı soket programlamayla olan bir şey. Zaten network katmanlarını vesaire araştırdığınızda artık biraz daha fikir sahibi olursunuz. Çok o kısma girmeyeceğim çünkü çok, e, benim alanımda değil. Soket programlamanın da farklı alanları var. Dediğim gibi her veri aktarımı, her iletişim aslında bir soket programlama. Ama onda alt başlıkları var. Nedir bu başlıklar? Protokoller. İşte T C P protokolü, U D P protokolü, H T T P protokolü vesaire. Bayağı çok fazla protokoller var. Hatta bilmemiz gereken terimler de olacak. İşte mesela server nedir, client nedir, host nedir, port nedir? Bunları da bilmeniz gerekecek. Tabi bunları ben uygulama içerisinde çok basite indirgeyerek anlatacağım. Çok karmaşık bir örnekte de bunları anlatabilirdim ama çok basit. Yani şu oyun özellikle çok basit bir, e, senaryo olacak sizler için, anlamanız için. O şekilde göstereceğim. Ama burada özellikle T C P ve U D P protokolleri başı çekiyor. Yani soket programlamada bunlar hep en fazla kullanılanlar oluyor. Neden? Örneğin bir dosya gönderdiğinizde ya da mesajlaşma programı yaptığınız, orada bir mesaj gönderdiğinizde burada T C P protokolü kullanılıyor. T C P protokolü ile U D P arasındaki farklılıklardan bir tanesi bu oluyor. T C P'de veri aktarımı olmaması icap ediyor. Bu yüzden siz bir veri gönderdiğinizde veri paketinin tam olarak karşıya ulaşıp ulaşmadığı kontrol edilir. Bu yüzden de çok hızlı değildir. Ayrıca T C P protokolünde bir sunucuya ihtiyaç vardır. Yani bu uygulama bazında mesela düşünelim. Şimdi biz karşı cihaza kendi oyunumuzdaki veriyi, işte mesela topun konumunu nasıl göndereceğiz? Karşı cihaza dair bir bilgimiz yok. Mesela bir kafa topu oyununu düşünün. Bilmediğimiz bir adam bağlanabiliyor. Onunla oyun oynayabiliyoruz. Bu sefer ne oluyor? Buradaki veri önce sunucuya aktarılıyor. Sunucudan bu cihaza aktarılıyor. Mutlaka bir sunucu gerekiyor.
U D P protokolünde sunucu her zaman gerekmiyor. Bu birinci farklılık. Ki bunları da zaten U D P bu uygulamada göreceğimiz için ee, güzel bir örnek olacak. Zaten herhalde yine ilk örnek olacak. Bunu ilk anlatanlardan biri olacağım. U D P ile ilgili bir örnek olarak. Ee, video içeriklerde de çünkü on yıl önce falan koyduğumda hiçbir şekilde video içerik yoktu. Türkçe kaynak yoktu. Sadece İhsan Karagülle hocamın kitaplarında, e, vardı. Türkçe kaynak olarak söylüyorum. Şimdi T C P ile U D P arasında dedim ya, T C P'de veri gönderildi mi gönderilmedi mi kontrol edilir. O yüzden yavaştır. U D P'de kontrol edilmez. O yüzdendir ki oyunlarda da U D P protokolü kullanılır. Hatta online oyun oynamışsınızdır muhtemelen ya da tanık olmuşsunuzdur. Oyun oynarken bazen karşı tarafın verisinin bize geç geldiğini görürüz. Örneğin bir tır oyunu oynuyorsunuz karşı tarafla. Birden karşı kullanıcının tırı durur. bir iki saniye sonra birden çok ileride görürsünüz onu. Bir gecikme olur, veri kaybı olur orada. Bu U D P protokolünden kaynaklanıyor. Ee, sonra önemli olan son kısım da şu. Bunu da söyleyip bir sonraki videoya geçelim. Soket programlama platformundan bağımsızdır. Yani bir programlama dilinden bağımsızdır. İş, şeyden, işletim sisteminden bağımsızdır. Örneğin biz bu client'i işte yani bu uygulamayı e, Flutter'da yaptık. Sunucu kısmını atıyorum C Sharp'ta kodlayabiliriz ya da JavaScript'te kodlayabiliriz. Ya da Delphi'de kodlayabiliriz. Her halükarda bunlar iletişim kurabileceklerdir.